Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraberce Altın Park'ı gezeceğiz. Altın Park, Ankara ilinin Altındağ ilçesinde bulunan Ankara'nın en büyük parkıdır. Yüz ölçümü sıkı durun tam 640 bin metrekaredir. %85'ini yeşil alanlar ve göletler oluşturmaktadır. %15'ini ise yapılar ve meydanlar oluşturmaktadır. Doğal bir köy ortamını anımsatan yapılar size hoş bir gün geçirtecektir. Henüz gezmediyseniz mutlaka gezmenizi tavsiye ederim. Parka ilk girdiğimizde bizi gördüğünüz gibi kazlar karşıladı.
Yok yok. Güzel olmuş ama güzel. Büyük gözlerimiz de geliyor.
1977 yılına kadar golf kulübü olarak kullanılan bu alan, 1985 yılında gerçekleştirilen bir yarışmada birincilik elde eden projenin uygulanmasıyla birlikte bugünkü konumuna gelmiştir. Altın Park, bünyesinde oluşturduğu sosyal tesis ve etkinliklerle modern bir park olmasının yanı sıra Türkiye'de birçok ilki de bünyesinde barındırmaktadır. Şu an çok güzel bir yağmur yağmakta ve güzelce alanı gezebilmektesiniz. Evet, burada eski bir itfaiye aracı görüyorsunuz. Köy evleri konseptinde yapılmış restoranlar var. Yine burada Çin restorantı da görebilirsiniz. Altın Park, eşsiz lezzetleri ve göl manzarası ile misafirlerini ağırlamaktadır. İtalyan mutfağı meraklılarını cezbeden İtalyan restorantı ve farklı lezzetler sunan kafeteryalar yine Altın Park'ta bulunmaktadır.
Burası bir köy meydanı olarak dizayn edilmiştir. Bol bol yürüyüş yapabileceğiniz, yürürken etrafı doya doya izleyebileceğiniz alanlar mevcuttur. Ankara'nın nefes alınabilecek ve huzur içinde vakit geçirilebilecek en muhteşem parkıdır. Bu gördüğünüz köy camisi. Köy camisinin hemen yanında şadırvan bulunmakta. Biz bugün sonbaharın bitiminde gezdik bu parkı. Eminim ilkbaharda da muhteşem renklerle çok güzel görünüyordur. İnşallah bir gün ilkbaharda da gezeriz beraberce. Bu gördüğünüzde bir köy değirmeni. Yukarıda su akan yerler var ve birazdan köy değirmeninin içini göstereceğim size. Çok güzel yapılar, gerçekten eski köy havasını gençlere, çocuklara sevdirecek güzel bir konsept. Evet, şu an köy değirmeninin tam önündeyiz.
Değirmene ait malzemeleri görüyorsunuz. Bu gördüğünüz değirmen taşı. Tabi değirmen taşının çok çeşitli boyları var. Evet, bu da değirmenin içi. Tam un öğütülen yer. Yan tarafında da bekleme odası var. Ancak orayı şu an görüntüleyemiyoruz. Tam karşıda değirmen. Bu yukarıda görmüş olduğunuzda bir ip köprü, asma köprü. Macera severler için ücretli bir şekilde geçebileceğiniz bir ip köprü bulunmaktadır. İki vadiyi birleştiren bu ip köprü şu an kapalı, kullanılmamaktadır. Evet arkadaşlar, sizler için ip köprünün yanına kadar çıktık ve bu alanı bir de yukarıdan görüntülemek istedik. Gerçekten yukarıdan muhteşem görünüyor. Gördüğünüz gibi ta karşıya kadar, vadinin öbür yakasına kadar uzanmakta.
Evet, burada gördüğünüz gibi çok şirin atlar da var. Bu bir midilli ama biraz sonra büyük atların olduğu yere geleceğiz. Burada yine ücretli olarak isteyenler at gezisi yapabilmekteler. Bu küçük midilliyi görünce çekmeden yapamadım. Evet, bu gördüğünüzde büyük hara, büyük atların, gezi atlarının bulunduğu yer. Ancak şu an alan biraz çamur olduğu için biz bunu gerçekleştiremedik. İnşallah güzel bir günde tekrar sizler için geliriz ve at gezisini de görüntüleriz. Burada karşı vadiye geçmek için yine bir köprü var. Tahta bir köprü var arkadaşlar. Dileyen buradan kestirme olarak geçip karşı tarafı gezebilir.
Burası da çam ağaçlarının olduğu doğal ormanlık alanlar. Aralarında gezebilirsiniz, temiz orman havası alabilirsiniz.
Ödev geldiği için hani gelip şuradan
Şimdi köy meydanındayız. Bakın tahtadan güzel bir araba motifi işlenmiş. Ve ileride yel değirmeni modeli. Peki bu karşımızda gördüğümüz ne? Tabii ki bir köy ilkokulu. Sanırım şu an karşımızda gördüğümüz oda idare odası. Bu gördüğümüz bir daktilo. Köy okullarında genellikle iki sınıf bulunmaktadır ve bir idare odası bulunmaktadır. Burası da köy ilkokulunun sınıfı. Evet, insan organlarını gösteren bir model, kara tahta, duvarlar çeşitli bilgilendirici evraklarla donatılmış şekilde ve bir soba görüyorsunuz. Tahta, okul sıraları ve karşıda bir harita. Şirin küçük bir sınıf. Altın Park'ın yürüyüş yolları sonbaharda ayrı bir güzel oluyor. Sararıp dökülen yapraklar ve hafif çiseleyen yağmur muhteşem bir romantizmi de beraberinde getiriyor.
Burası da koyunların bulunduğu alan. Biraz ileride çevrili bir alanda serbestçe ceylanların ve yavrularının gezindiği bir alan da mevcut. Yine atların bulunduğu bir hara da var.
Altın Park videomuzun birinci bölümü burada sona ermiştir. Müzelerle ilgili diğer videolarımızı izlemek için lütfen bizi takipte kalın. Kanalımıza abone olup videomuzun altındaki beğeni butonuna basmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.